Merhabalar arkadaşlar. Bugün Mobile Legends'ta kulüp modunda EUDORA geldi. EUDORA ile tekleme challenge yapalım bir. <laughs> Challenge'lar. Bakalım bakalım nasıl olacak. Karşıda da tek atabileceğimiz karakter belki Saber. Başka da olacağını sanmıyorum <laughs> sanki. EUDORA da vardı gerçi. EUDORA da olabilir. Neyse bir bakalım. <laughs> Neyse halimiz.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Gel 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 bakalım bakalım. İlkini alabilirsek belki bir şeyler olabilir diye düşünüyorum.
Son gülen kim olacak?
Ama bunlar Turan taktiği yaptılar bize.
Benimle bir şeyler içmek ister.
Hareketlere bak. Durun oğlum durun, bir nefeslenin lan. Ha geldi ilk kill gel. Lan ilk kill gitti ama neden gitti? Oha ya, oha ya. Vallahi çok acemice oynadım. Hemen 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 telafi etti. Hemen telafi. Go go go.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Geliyorum, dayanın. Sen ne yapıyorsun evlat? Hadi bakalım bakalım. Aa, can az can az can az can az.
Benimle bir şeyler
Amık onun. Güzel. Güzel olabilir olabilir. Dur, dur. Aa, aldı onu. Aldı. EUDORA bizde. EUDORA bizde. Eudora'yı aldın mı? O da öldü. Beni bir sal.
Benimle bir şeyler içmek ister.
Ya. Öldük ya la. Oğlum sen nasıl zıpladın Gatot? Hemen item almalıyım. Yoksa sıçarlar ağzıma. 9-9. Çekişmeli bir maç. Hadi bakalım. Gelin oğlum gelin ha. EUDORA sen mi büyüksün ben mi hadi.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Oo, Eudora'ya, EUDORA'ya, EUDORA'ya. <laughs> Gördün mü? Hareketi kestin mi? Kesti. Aa geldi. Bir de bu EUDORA. Bir de buradan var. 3. Menyağımız var mı?
Gereken bir oyun.
Yok. Şu an yok. Ama manyağımı çaldın. Şerefsizlik yaptın. Cidden şerefsizlik yaptın. Vallahi manyağımı çaldın ama. Oynamıyorum ben. AFK'yım, AFK, bot, report. Neyse iyiydi. Kankanı ağzımı açtırtma dur. He, bademiyorum.
Benimle bir şeyler içmek ister.
<laughs> Ben de kankan olabilirim ama. EUDORA. Heh, söyle yavrum. Ha kardeş. Anam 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 gelme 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 dur.
Daha kazanmamız gereken bir oyun.
Uuuu.
<laughs> Son gülen kim olacak ki?
Alırsınız kardeş. Karneyi alırsınız. Karne pert. Bir Allah'ın kulu bir artistim yok mu? Anam aa, öldü öldü. Öl lan. Evet. Ananı karnanın ananı. He kanki yazalım dur. He kanki. Hadi. 19-19 inanamıyorum. Kardeş.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Bak hissediyorum şu an bir 3'te 3'ümüz, en az bir 3'te 3'ümüz olması lazım. Ama beni bir bekleyin. Ölün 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 ölün, ben razıyım. Öl abi. Öl öldürme. Öl öldürme. Öl öldürme.
Son gülen kim olacak?
Bu bir. Ne yaptım lan ben? Ya oğlum bir sal ya, sal ya. Allah'ın belası sal ya. Yemin ederim çıldıracağım ya. Gidin alın ne bakıyorsanız yiyin ya. Vallahi küstüm oyuna küstüm ya.
Benimle bir şeyler içmek ister.
Öl orada. Ananı. Dur bari vurayım gitmişken. Kardeş. Kardeş 2'dir. Manyak atacağım. Türkçem bitti amına. <laughs> Atacağım. Manyak. Manyak yazamıyorum. Oyunda manyak var. Attırmıyorsunuz.
Our turret is under attack. Son gülen kim olacak?
Ayıp.
Benimle bir şeyler içmek ister.
Öldü. <laughs>
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Ben neden skill atamıyorum? Ya ama cidden ayıp ya. Uf. Ama 2 killim var. İyi, güzelim ben. <laughs> Bakalım 15'e 6 gördünüz mü? Bak ben oynadım ha. Şş. Gençler ayağınızdan kalın. Neyse bu oyun bitti. EUDORA Best King Kral yani ben olmak üzere. Bu videomuz bu kadar. <laughs> 8 dakikacık. Umarım beğenirsiniz. Eğer oynamak isteyen de olursa ekleyebilir. Nick'imi falan gördünüz orada. Dur ben yine göstereyim. Bak I am Tugay. Yanındaki bıyıklı da manitam. <laughs> Haberiniz olsun gençler, hadi. İyi günler.